Sokak sokak dolaşacağız. Ev ev dolaşacağız. Ondan sonra
Diyarbakır'da İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri hasta, yaşlı ve engelli vatandaşları evlerinde ziyaret ederek olası afetlere karşı bilinçlendiriyor. AFAD ekipleri İçişleri Bakanlığı'nca afet öncesi hazırlık çalışmaları kapsamında incinebilir grup olarak adlandırılan ve afet anında öncelikli kişilerden oluşan hasta, yaşlı ve engelliler için çalışma başlattı. Yapılan protokolle Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü ekiplerinin yanı sıra gönüllülerin de desteğini alan ekipler on yedi ilçeye bağlı mahallelerde tespit edilen haneleri ziyaret ediyor.
merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Ekipler ziyaretlerinde deprem anında yapılması gerekenler, toplanma merkezlerinin tespiti, hasta, yaşlı ve engellilerin tahliyesi, deprem anında panik ve kriz yönetimi gibi başlıklarda eğitim veriyor.
Sağlayarak küçülebildiğimiz kadar küçülüp sarsıntının geçmesini bekliyoruz. Eğer diyelim ki deprem anında bu odada yakalandınız, deprem anında bu odada yakalandınız. Hemen bu kanepenin yan tarafına çöküp iki elimizle kafamızı koruyup küçülebildiğimiz kadar küçülüp.
Bilgilendirmeleri çok iyi. Yani mesela bazen biz de düşünüyorduk, öyle bir şey olursa hani ne yapabiliriz? Yani bilgilendirmesi bizim için de iyi. En azından çıkamadığımız zaman ne yapabiliriz? Hani onu öğrenmiş oluyoruz.
Biz AFAD olarak incinebilir gruplara yönelik çalışmalara başladık. Bu eğitim kapsamında incinebilir gruplarımıza deprem öncesi, sonrası yapılacağı eğitimleri veriyoruz.
Bir deprem olduğu zaman Adem, biz e, önceliğimiz olarak sizin canınızdır. Ne yapmamız gerekiyor depremde?